Kasım ayı ile birlikte şahane ve efsane başlıkları adı altında indirim dönemleri de başlıyor. Ancak satıcıların uyguladığı yanıltıcı yöntemlerle zaman zaman mağduriyetler yaşanabiliyor. Tüketiciye düşense alışveriş yaparken dikkatli olmak.
Gerçek fiyatını bilmek lazım her şeyin. Araştırmakta çok fayda var.
Sosyal medyadan, yani YouTube gibi, Instagram gibi, Facebook gibi yerlerden alışveriş yapan tüketicilerin hiçbir hakları yok. Hakları nasıl var? Siz dava açabilirsiniz. Yani çok uzun bir yol ve çok masraflı bir yolu seçebilirsiniz. İnternet üzerinden yapacağınız alışverişlerde de internetin güvenilirliği çok çok önemlidir. Buradaki internet sitelerinin SSL garantisi olması gerekiyor. Fiyat aralıklarına çok iyi bakması lazım.
Tüketiciler Birliği Derneği Antalya Şube Başkanı Neşet Gündüz, indirim uygulanmış gibi gösterilen fiyatların kimi zaman yanıltmacadan ibaret olduğuna dikkat çekti.
Bir de
Yani neyse bugün bakıyorsun etiket yarın 300 liralık şey 350 yapıyorlar. İndirim var. Bu da insanı kandırmak. Yani.
hemen arttırıyorlar, 1500 yapıyorlar veya 2000 yapıyorlar, %80 indirim yaptık diyorlar.
Gündüz yapılan indirimlere karşı vatandaşları uyardı.
Sanki senede bir veya senede iki defa indirim yapılıyormuş gibi sürekli bahsedilmektedir. Oysa artık günümüzde 365 gün 365 tane indirim var. Dolayısıyla burada tüketicileri yanıltmaya, aldatmaya yönelik sürekli bir davranışı görmekteyiz. Onun için de tüketicilerimizin indirimlerin bindirim olmaması için tüketici köşelerini, tüketici sayfalarını muhakkak takip etmelerini istiyoruz.
İndirim değil, bindirim oluyor.
Mağduriyet yaşamamak için en temel kuralsa araştırmacı olmak.
Sürekli kendini kontrol altında tutacak, araştırmacı olacak. Yani ben bunu gördüm. Ben çok rastlıyorum. Bir kalem beğeniyorsunuz, bir şey beğeniyorsunuz. Bir kalem aynı sitede. Bir mağazada işte 50 lira, bir mağazada 25 lira çıkıyor karşınıza. Ürünlerde bir fiyat etiketini gördüğünüz zaman o fiyat etiketinin muhakkak resmini çeksin tüketicilerimiz. Fişleriyle de karşılaştırsınlar. Bu son derece önemli. Çünkü fiyat ve fiş kasada değişiyor.
Aynı mal bir dükkanda 10 metre arayla birinde 150 lira, birinde 60 lira. Aynı.
Tüketiciyi mağdur eden problemler internet alışverişlerinde de yaşanıyor.
Siz bir ürün sipariş ediyorsunuz internetten, paranızı yatırıyorsunuz veya kredi kartınızı çekiyorsunuz. 3-4 gün sonra size bir mesaj geliyor. Diyor ki stokumuzda kalmadı. O tüketiciyi ilgilendirmez. O ürünü bulacaksın kardeşim. Eğer o ürünü orada yayına koyduysan, stokta bittiyse o an kaldıracaksın. Ne yapıyor? 2 gün sonra tüketici o ürünü 100 liraysa 150 lira görüyor. Dolayısıyla tüketicilerimize diyoruz ki 150 liraya o ürünleri alsınlar. 50 liralık farkı da hakimiyetlerine gitsinler. 50 lirasını da iadesini rahatlıkla alabilirler.